Dijital Eğitimin Adresi Edutech kanalından herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeniniz Şahin Yağlı. Bu video içeriğinde bir mail imzası nasıl oluşturulur buna bakacağız. Mail imzası oluştururken de Google Drive'ın dokümanlar özelliğini kullanacağız. Hazırsanız başlayalım. Tarayıcımı açıyorum. Tarayıcıma Drive yazdım. Hesabıma giriş yapmıştım. Buraya sağ tıklayıp Google Dokümanlardan boş bir doküman oluşturuyorum. Evet, dokümanım açıldı. İlk yapmam gereken işlem tablo eklemek. Ekle kısmına gidiyorum. Tablo diyorum. İki sütunluk bir tablo oluşturuyorum. Ve tablomu şu anda istediğim gibi biçimlendirebilirim. Birinci hücreyi biraz küçültüyorum ve aşağı doğru biraz büyüttüm. Şimdi oluşturmaya başlayalım. Birinci kısma resim ekleyeceğim. İmlecim burada yanıp sönüyor. Ekle diyorum. Ekle, resim, bilgisayardan yükle. Masa üstünden bir fotoğraf seçeceğim. Masa üstüne geldim. Ve daha önceden buraya ayarlamış olduğum fotoğrafımı PNG formatında seçiyorum. Evet, fotoğrafım şu anda buraya yüklendi ve imzamı oluşturmaya başlayayım. Sola hizalı şekilde yazacak. Ortalama yapıyorum. Büyük harflerle ismimi yazıyorum. Bunu klavyenin tuşlarını kullanarak seçtim. Kalın dedim ve boyutunu da biraz büyütüyorum. Renk olarak buna şöyle mavi bir renk verebilirim. Alt tarafa ünvan kısmını yazacağım. Siyahla yazıyorum. Şuradan bunu alt satıra ayıracağım ve çok büyük olmasını istemiyorum. Biraz küçülteceğim. 11 şu anda benim için iyi. Bir alt satıra herhangi bir web sitesi, telefon numarası, mail adresi gibi bilgileri yazabilirim. Web sitemi yazıyorum. Bu bilgilerin herhangi bir standartı yok. Olmasını istediğimiz bilgileri buraya yazabiliriz. Enter tuşuna bastığımda otomatik olarak bunu link olarak algıladı. Şu anda burada bir boşluk veriyorum ve alt kısma da sosyal medya hesaplarımı yazacağım. Olmasını istediğim sosyal medya hesapları. Bunlarda da herhangi bir standart yok. İstediğimiz sosyal medya hesaplarımızı ekleyebiliriz. Ama tabii bir mail imzasında TikTok olacağını düşünmüyorum. Evet, bunları buraya ekledim. Bir sosyal mesaj içeren bir mesaj da yazmak istiyorum. Bunu da şu anda kullanmış olduğum imzamın içerisinden alıyorum ve buraya ekledim. Bu da çok büyük geldi. Bunu küçültüyorum. Sonuçta bu bir sosyal mesaj olduğu için daha küçük görünebilir.
Evet. Şu anda düzenleme işlemim bitti. Tabii ki buradaki sosyal medya hesaplarıma bir link vermem gerekiyor. Daha önceden buraya profilimi ayarladım. Şimdi bunların linklerini buraya yapıştıracağım. Twitter adresime gidiyorum ve buradan hesabımı kopyaladım. Buraya gelip buna bir bağlantı vereceğim. Yapıştırdım. Uygula dedim. Evet, şu anda tıklanabilir bir link haline geldi. Aynı şekilde Instagram ve LinkedIn için de yapacağım. Evet, şu anda imza düzenleme işlemim bitti. Ancak bu dışındaki çerçeve gözükecek mi? Hayır, gözükmeyecek. Şuradaki aşağı doğru olan oka tıklıyorum. Buradan tümünü seç düğmesini işaretledim ve bunun kalınlığını 0 piksel yapıyorum. Bu buradaki hücreyi aldı. Şimdi diğerleri için de yapacağım. Bunu Shift tuşuyla hepsini seçiyorum ve bunun kalınlığını 0 yapacağım. Evet, şu anda görünmez bir çerçevenin içerisinde imzam oluşmuş durumda. Ve bunun tamamını seçiyorum. Ctrl C dedim ve mailime gidiyorum. Mailimde ayarlar kısmına imza yazdım. E-posta imzası. Şu anda Outlook Web imzası standart olarak benim daha önceden ayarlamış olduğum imza bu. Buradan yeni imza olarak bunu tanımlıyorum. İmzamın adı zaten vardı, ismini değiştiriyorum. Sahil 2 yaptım ve bunun içerisine yapıştırıyorum. Evet, bakın şu anda ayarlamış olduğum şekilde geldi. Kaydet diyorum. Şu anda Sahil 2 olarak imzam burada. Şimdi bunu bir de mailin içerisinde nasıl olacak onu görelim. Hemen yeni e-posta diyeceğim. Şuradaki eski imzayı siliyorum. Sildim. İmzamı buraya ekleyeyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi imzam otomatik olarak buraya geldi. Evet, imza işlemi bu kadar arkadaşlar. Bundan sonraki maillerinizde bu imzayı gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.